Kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, 200 aboneye çok az kaldı. Ben de heyecanlıyım. Kanalım gerçekten çok güzel büyüyor. Kanalımla çok güzel ilgileniyorum. Verdiğim emeklerin karşılığında alıyorum. Sizlere de çok çok teşekkür ederim. İlgileriniz, alakalarınız için. Evet. Abi Mega Şövalye dedim mi sümsük bir karakter kesinlikle lazım. Evet, burada ne alabiliriz? Top alalım. Top iyidir. Hem ucuz hem de birçok size şöyle söyleyeyim. Birçok düşmanı üzerine çekebiliyor. Bu konuda çok iyi. Bir koçbaşıyla şunu sallayalım arkadaşlar. Bir de koç binicisi sallayalım. Çok güzel. Onu biraz öldürttürdük ama. Yapma be güzelim. Evet, sağlık olsun. Şimdi bir top alalım şöyle kendimize. Bir havai fişekçi. Şunu da alalım arkadaşlar. Bu arada şakayla karışık bu kulenin anasını ağlatmışız. Çok güzel, çok güzel. Bir koçbaşı yolladık soldan. Evet, o onu engelleyebilir mi? Anasını bile ağlatır. Sağlık olsun. Şöyle bir top atalım. İnşallah bu topa, evet, topu atıp da arkadaki kuleyi açabilir mi? Mümkün değil, evet. Şu şekil. Evet, umarım kulübeye atar. Kulübeye atarsa koçbaşını sallayacağım arkadaşlar bu arada. Bir tane daha vurdu. Çok güzel. Aslında Mega Şövalye üstüne atabilsem çok çok daha güzel olur. Çok güzel. Tamam. Bundan sonrası bende. Sağlık olsun. O biraz böyle. Evet, bir koç binicisi geliyor. Hazırsanız. Evet, şuradan bir tane. Harika. Bir de koçbaşı geliyor arkadaşlar. Derken kulübe atmadı. Hayret verici. Öldürme. Bir tane daha vuramadık. Evet, bu kötü oldu arkadaşlar. Buna vurabilecek neyimiz var derken koç binicimiz var. Bir de havai fişekçimiz.
Evet, buradan. Biz orayı aldık ama burada bizi mahvetti. Evet, vuramadık oraya. Şuradan. Evet, burayı tutarsak arkadaşlar, ki tuttuk sanırım. Buradan bir tane de şunu gönderelim. Harika oynadık ya. Daha ne olsun. Bir kule aldık. Kulemizi de vermedik. Yapabileceğimiz en güzel strateji zaten bu. Arkadaşlar bazen kule aldıktan sonra zorla saldırayım, illa bu adamı yeneyim. Şimdi adamın destesiyle sizin desteniz. Burada ne yapmışız ya? Ustalık. Güzel, bunu alayım. Ben bunu unuturum arkadaşlar. Kesinlikle unuturum. Görünce bir sevindim. Daha 9 seviyeymiş gerçi de. Tüh, sandık olsaydı keşke, flamaymış. Süper hız. Hemen geçiyorum. Oyunları seri seri kazandığım için arkadaşlar 5 yıldızlı sandığı da 4 gözle bekliyorum. Bu arada bu Pass Royale'de evrimler var mı? Şu an tam 4 tane evrim kartım var. 70'te ve 90'da mı veriyordu? Bir bakayım. Hemen bakıyorum. Evet, 70 ve 90'dır. %99 kesinlikle öyle. Onları da aldığım zaman sizin de böyle yorumlarınızda şunu açsan iyi olur dediğiniz şekilde bir evrim açmayı düşünüyorum. Şunu alayım arkadaşlar. Bu lazım. Evet, burası risk. Hangisini alsak acaba? Ejderha iyidir. Bir havacımız olsun. Çok muallakta kaldım ama elektrodev buna değer gerçekten. Evet. Sabırla, sükunetle şuraya ben bir elektrodev sallayayım. Çok güzel oldu bu arada. Harika, harika ötesi. Arkadaşlar bir de şöyle bir yavru ejderha sallayalım. Çok güzel oldu. Biz buradan bayağı bir karlı çıktık. Kulesinin canına bakın arkadaşlar. Şuraya bir minyon sürüsü atalım. Evet, öldür. Çok güzel. Harika ötesi. Hasar da yemedik derken yedik ya. Arkadaşlar burada yapacağımız en güzel hareket budur. Bakalım bunu neyle savunacak. Pompalısı duruyor mu hala? Evet, güzel bir savunma. Beğendim. Hakikaten beğendim. 200 canı kaldı. Buradan bir prens atıyoruz arkadaşlar. Prens mi dedim ben? Bunun adını... Çok güzel. Ben de alan vuruyorum güzel kardeşim. Hı. Şuradan bir serseri takımını atayım. Bu da arkasından ittirsin. Bak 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 nasıl hızlı gidiyor bak.
Şunu bir sallayalım. Buraya minyon sürüsü atmamız şart. Çünkü bunu durduramayız arkadaşlar başka türlü. Harika ötesi ya. Hasar bile yemedik. Arkadaşlar size az önce söylediğim her şeyi unutun. Burada deli dana gibi saldırmakta fayda var. Nerede ne vurdunuz kere arkadaşlar burada. Bak bak ana base'in canı. Adam anladı bu arada. Yapabileceği bir şey yok ama. Buradan hemen bunu yapıştırıyoruz. Buradan bir kara prens. Evet çok güzel. Harika ötesi. Şuraya bir öfke sallayalım. Oradan çatır çatır indirsin. Evet, Mega Şövalyesi'nin anasını ağlatacağım şimdi. Buraya da bir yavru ejderhayı salıverdik mi? Adam saldı ya. Hakikaten saldı. O kuleyi vermem ya herhalde. Kesinlikle vermem. Abicim sen kusura bakma ama o kadar hasar yemez o derken 3 taş aldık. Harika. Daha ne isteyebilirim ki? Ya insanın başına video çekerken daha ne kadar güzel bir şey gelebilir. Çok çok güzel oldu. Evet, çok serisinden bir el daha. Kesinlikle domuz. Evet, burada çok arafta kaldık. Fırın iyidir arkadaşlar. Ama almadım. Evet, yıldırım her zaman kullanmıyoruz biliyorsunuz. Topçuyu alalım şöyle. Evet, şarjıma bakıyorum. Şarjım da. Hatta cihazımın şöyle bildirimlerini de keseyim. Evet arkadaşlar. Şuradan bir elektrodev sallayalım. Bakalım rakibimiz nasıl bir reaksiyon gösterecek. Güzel. Şunu yok edebilir miyiz? Edemedik. Bir de kartopu atalım. Çok güzel. Buradan hop onu da aldık. Arkadaşlar onun arkasına bir şifacı gönderirsek tüh çok geç kaldık ya bunu yapmakta. Bir tane vurabilse yaşatacağım derken yaşatamadım arkadaşlar. Bu şifacı arkadaşlar sandığınızdan çok çok daha güçlü bu arada. Şimdi burada yapabileceğimiz en güzel şey kraliyet hayaleti gelmesi. Bir hayalet atalım. Tak tak. Bu kadar basit. Bir şöyle bir atış yapalım. Çok güzel oldu. O kuleye vurduracağız ama yapacak bir şey yok. Şuradan bir de ateş ruhu atalım.
Evet, o da öldü arkadaşlar. Arkadaşlar burada çirkefleşme vakti geldi artık. Tak. Tak. Evet, o onu öyle engelleyemez bu arada. O kuleye güzel vuracağız. O kuleyi verdi. Harika. Daha ne yapabiliriz derken kuleyi aldık arkadaşlar. Bir tane daha vurabilseydim harika olurdu. Tak. Tak. Evet arkadaşlar, gayet güzel. Bir tane de vurdu ya, helal olsun lan sana. İstesem yapamam. Arkadaşlar şimdi elektro devi en arkadan atma sebebine geleyim. Neden böyle bir şey yaptık? Çünkü elektro dev o gidene kadar, elektro devimiz gidene kadar double ata hasar verebilir miyiz? Evet, verdik ama sağlık olsun. Şöyle ben bir de aynı zamanda bir de şunu çıkarırsam, bir de şunu atarsam arkadaşlar harika olur. Evet, çok güzel. Bu arada iyi mücadele ediyoruz. Bir elektro dev daha atacağım. Evet. Şuradan bir atalım şeyi, hasar atalım. Harika. Burayı verdik bu arada. Sağlık olsun. Evet, buradan hemen sol taraftan domuzu yapıştırıyoruz. Evet, şöyle. Evet, onlar yere inince arkadaşlar şurayı şöyle hemen çok güzel oldu. Bir elektro dev ama soldaki kule gidecek. Bu çok kötü oldu. Ben orayı vermeden burayı almam lazım arkadaşlar bu arada. Şöyle bir üçüne birden bir atalım. Derken çok çok kötü aldığım oyunu var ya kendi elimle kardeşim ben yiyemedim al sen ye dedim. Biraz da sabırsızlıktan yaptık arkadaşlar. Orada gereksiz saldırmayacaktık. Adamın saldırılarını savunacaktık. Benim oradaki en büyük hatam da oldu. En serisinden şöyle son bir el daha gireyim güzelinden. Sen kaşındın. Bir kara şövalyeyi hak ettin sen. Evet, kartopu iyidir. Dondurma da güzel ama burada arkadaşlar koçbaşı güzel dövüyor ya. <clears throat> Ama domuzu tutabileceğiz mi gerçi diyeceğim ama alev topumuz var. Yaparız bir şeyler. Evet, tutarmışız arkadaşlar. Onu tutacak malzememiz de var. Soldan sallayıverdim cadıyı. Hadi bakalım. Tam önlerine bir elektro dev atarsam bu var ya 7 düveli tanklar şimdi burada. Çok güzel. Harika. Bir de minyon atalım.
Çok güzel. Adam bütün enerjisini buraya harcadı derken yapma be güzelim. Evet, burayı aldım galiba. Şuna hemen şöyle bir kar topu. Heh, çok güzel. Adam savundu vallahi, helal olsun. Ama bir dahakine bu kadar şanslı olabileceğini düşünmüyorum. Çok kötü attım. Çok kötü attım. Sağlık olsun. Hadi bakalım siz ikiniz bir kapışın. Bir tane vurursa. Vay arkadaş, bir kuleyi almak bu kadar zor olabilir mi ya? E hadi siz gidin de siz vurun bari hadi. <laughs> Ya bir insan ne kadar çirkef olabilirse o kadar çirkef ya. Şuradan bir koçbaşı sallayalım. Hemen en serisinden. Tamam, orayı aldık artık. Orayı da artık biz alalım değil mi? Yani zahmet oldu ama. Arkadaşlar, oyunun bitmesine tamamen tam 1 dakika 20 saniye var. Şuraya bir kara şövalye sallayacağım şimdi. Neden yaptım biliyorsunuz. Tak. İşte tam da bu yüzden arkadaşlar. Çok güzel. Bir tane daha vurursam. Hadi bunları kes şimdi de kesebiliyorsan. Soldaki kulemin canı diğerine göre daha az. Buradan bir dev atalım. Şuradan bir minyonları atalım arkadaşlar. Şunu hemen bir yıkacak şekilde. Yapma. Yapma. Gözünü seveyim, herife bak ya. Ama sen kaşındın burada. Gerçekten kaşındın. Orayı neyle tutacaksın çok merak ediyorum derken. Vallahi helal olsun. Adam var ya, oyunu, kitabını bu adam yazmış arkadaşlar. Tam kafanıza bir elektro dev atalım. Şuraya bir kartopu. O hasarı bir çıkaralım artık. Yeter artık senin yaptığın. Yeter, ben seninle mi uğraşacağım be? Evet, çok güzel. Şöyle bir de şu hasarı da vurayım. 700 canı kaldı. Orayı da alacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Evet, buraya bir elektro dev. Şunu yapalım. Evet, bir kara prens.
Evet, buradan hemen şunu sallıyoruz. Evet, şunu da atalım arkadaşlar. Bir tane daha vuramadım mı? Gerçekten mi? Vurdum sonunda ya. Gerçekten iş bu kadar zorlanacağını hiç düşünmemiştim arkadaşlar. Adam yani savunmanın gerçekten kitabını yaptı. Evet. Sandık geldiyse derken para geldi arkadaşlar. Sağlık olsun. Paramız da 200 bine gidiyor. Biz de 200 aboneye gidiyoruz. Arkadaşlar ilginiz, alakanız ve emekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadığınız için çok çok teşekkür ederim. Brawl Stars oynayıp takip eden arkadaşlarım da beni aynı zamanda takibi bırakmıyorlar. Yani ben onların da gelip burada Clash Royale oynamalarını isterim. Çok eğlenceli. Aynı zamanda satranç gibi geliştirici de. Yani basit bir oyun değil, zeka isteyen bir oyun. Yani bu oyunu da gerçekten başaracaklarına inanıyorum. Clash Royale de hakikaten onların tam tarzı olabileceği bir oyun. Arkadaşlar ilginiz alakanız için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın.